Latin Amerika'yı tehdit eden Zika virüsüne karşı ilaç firmaları önleyici aşı geliştirmek için zamanla yarışıyor. Sivrisineklerden bulaşan virüs yirmi üç ülkeye yayılmış durumda. Zika virüsünden kaynaklandığı düşünülen bebeklerde beyin deformasyonuna yol açan mikrosefali vakalarının sayısı Brezilya'da dört bine yaklaştı. Brezilya Devlet Başkanı Dilma Rousseff, virüsün sadece kendi ülkesi için değil, uluslararası bir tehdide dönüştüğü uyarısında bulundu.
Estamos perdendo a luta.
Sivrisineklere karşı verdiğimiz mücadelede yeniliyoruz. Sivrisinekler üremeye devam ettikçe onlara karşı savaşı kaybediyoruz. Kazanmak istiyorsak harekete geçmeliyiz.
Então, nós temos de nos mobilizar para ganhar a luta.
Hastalığı bulaştıran sivrisinek türünün Aedes aegypti olduğu ve ilk kez Brezilya'nın Recife kentinde görüldüğü biliniyor. Bu türden yirmi kat daha yaygın olan Culex cinsi sivrisineklerin de virüsü taşıdığından şüphe eden uzmanlar bu türü de mercek altına aldı. Ülkenin başka bir noktasında Campinas kentinde genetiği değiştirilmiş sivrisinekler doğaya salınarak Aedes aegypti türünün azaltılması hedefleniyor. Geçtiğimiz Nisan ayından bu yana genetiği değiştirilmiş yirmi üç milyon sivrisineğin doğaya salındığını ancak virüsün yok edilemediğine dikkat çekenler bunun etkili bir yöntem olmadığını söylüyor.